Çok tehlikeli bir şey Şangay. Bizim Şangay'la işimiz olmaz. Ama yani Rusya'ya şefkat duyması güzel. Acıması güzel. Yani Tayyip Hocam hani başınızın çaresine bakın, ne yapıyorsunuz yapın dememesi güzel. O vefa borcu olarak Rusya onu unutmaz. Güzel ahlak her zaman sevgi getirir, muhabbet getirir.
Şu an Avrupa ülkelerinin yaptırımına karışmayan tek ülke Rusya'ya karşı Türkiye.
Bir daha.
Avrupa Birliği bayağı yaptırım yapıyor, Amerika'da yapıyor Rusya'ya karşı. Türkiye'ye de çok baskı vardı ama hiçbir şekilde öyle bir yaptırıma girmedi Türkiye.
E mesela bu bir delikanlılıktır. Ya bir ülkeyi niye batırsınlar kardeşim? Rusya güzel bir ülke, insanlar da güzel. Mütevaziler. Huzurlu güzel yaşasınlar ya, niye mahvolmasını isteyelim? Amerika'nın da biz Amerikan rüyasına yeniden dönmelerini istiyoruz. Biz böyle bir Amerika istemiyoruz. Zengin, güçlü, neşeli, eğlenen bir Amerika, dindar bir Amerika istiyoruz. Yani böyle kabusun yaşandığı bir Amerika istemeyiz.
Biraz da Adnan Bey e, Türkiye'nin biraz da mecbur kaldı. Çünkü e, Avrupa Birliği ile şu anda Amerika'nın anla- e, imzalayacağı bir anlaşma var. Ondan en az üç milyar dolar Türkiye'ye zarar edecek. O yüzden yeni bir ticaret ortağına ihtiyacı vardı.
Yani tabii bu olaylar olurken insanlar zannediyor ki aksilikler peş peşe birbirini kovalıyor. Amerika'da bir aksilik çıktı, orada ekonomi çöktü. Rusya'da bir aksilik çıktı, ekonomi çöktü. Ee, bir uğursuz çağdayız böyle, hani olaylar oluyor falan deniyor. Yok kardeşim bakın, ben işin tam doğrusunu söyleyeyim. Amerika'da ekonomiyi çökerten Mikail'dir.
Tabii.
Allah Mikail'e emir verdi ve ekonomiyi çökertti. Nasıl yapıyor? İnsanlara ilham eder Mikail. Kafasına ilham eder, ona istediğini yaptırtırır. Allah Mikail'i vesile eder. Ve Amerikan ekonomisini çökertiyor Allah. Çökertmesi Moşiyah Mehdi'nin çıkışı için özel zemin hazırlamak kasıyladır. Rusya'yı bırakıyor mu Allah? Rusya'yı da çökertiyor. Yine Mikail'e emir veriyor, Rusya'yı da çökerteceksin diyor. Rusya'yı da çökertiyor. Yine Moşiyah Mehdi'ye zemin hazırlamak içindir. Şu an Mehdi için dünya dizayn ediliyor. Ekonomiler çökertiliyor. Allah yoğun savaşlar meydana getiriyor. Her yeri birbirine katıyor. Fakat Türkiye'yi Allah koruyor. Mikail'e emir verdiği için. Orada Mehdi var diyor Cenab-ı Allah inşallah. Oraya elleme diyor.
Orası sarsılmaz. Oraları felaketten mahfuz tutun diyor Cenab-ı Allah. Mehdi'nin olduğu yeri mahfuz tutun. Ama öbür yerleri çökertin diyor Allah. Konu bu. Yoksa oturuyorlar, toplantılar yapıyorlar. Avrupa Birliği toplanıyor. Toplantı üstüne toplantı, yüzlerce kişi bir araya geliyor. Yeni yeni fikirler ortaya koyuyorlar. Ama çöküş bir türlü durdurulamıyor. Allah'ın aklı, Mikail'in uygulaması onları çaresiz hale getiriyor. Bütün güçten uğraşıyorlar. Her şeylerini seferber ediyorlar. Böyle beyinlerini çatlatıyor adeta. Binlerce bilim adamı bir araya geliyor. Çöküş durdurulamıyor. Emir Allah'tan. Onun için köşe yazarları yazıları yazıyor. İnsanlar durum değerlendirmesi yapıyor. Akıllar veriyorlar. Mesela Putin panik halde. Bütün gücüne uğraşıyor ama yapacağı bir şey yok. Rusya'nın ekonomisinin çöküş kararını bir heyet verdi. Bir heyet kullanır Cenab-ı Allah. Hızır'ın başta olduğu bir heyet. Mikail de hep bu konuda görevlidir. Konu bu. Ve kimse de bunu durduramaz. İstediği kadar kafasını kullansın. Ne yapıyorsa yapsınlar durduramazlar. Köşe yazarları sabahlara kadar konuşuyor. Adamlar sabahlara kadar yazıyorlar. Çok girift ağlar, e, girift şekilde analiz ediliyor. Binlerce, on binlerce girift ağ tek tek araştırılıyor. Birbirine bağlantıları kuruluyor. Çözmeye çalışıyorlar. Çözmeye çalıştıkça daha da çökme artıyor. Bu Allah'ın bir mucizesi. Bundan habersizler. Onun için delice bir çırpınış içindeler bir kısmı. Bu çırpınış kurtarmaz. Mesela IŞİD. IŞİD'i oraya hakim eden Allah. Hızır yardım ediyor ve hakim oluyorlar. Konu bu. Bütün milletler şaşırıyor. Diyor bunlar ne ki bu nasıl oluyor var? Bak kısa sürede yüz elli bin kişilik asker toplamışlar. Bu bir mucize bu. Yani bir klasik terör örgütü, dehşet ve şiddeti kullanan bir örgüt, özel olarak Allah tarafından yaratılıyor. Onlar zannediyor tesadüfen oldu. Tesadüfen olmuyor.
Adnan Bey, Avrupa'da şu anda işsizlik yüzde kırka çıkmış en zengin ülkelerde bile. Bunun için göçmenlerin gelişini, göçmenleri suçluyorlar. Türkiye'de iki milyon mülteci var yaklaşık. E, işsizlik oranı yüzde dokuz. Dediğiniz gibi özel bir durum olduğu çok belli.
Türkiye'nin ilgili Allah'ın özel emri var. Türkiye'yi koruyacaksın diyor Cenab-ı Allah. Mikail'e ve ona bağlı olan meleklere. Korunuyor. Büyük felaket olmayacak diyor Allah. Olmuyor. Ekonomik çöküntü olmayacak diyor, olmuyor. Ama bak öbür ülkeler durduramıyorlar.
Evet. Tam sizin dediğiniz gibi söylüyorlar. Hepimiz bir araya geldik, hiçbir şekilde çöküşü durduramıyoruz diyorlar Avrupa Birliği için.
Durduramaz.
Evet.